Merhaba arkadaşlar, Dek Koleji Uzaktan Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben yine Saygın Hoca. Şimdi ilk videomuzda anlatım bozukluklarının anlamsal boyutunu incelemiştik. Şimdi de yapısal boyutunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Yapıya dayalı anlatım bozukluklarına bakacağız. Hemen başlayalım. Yapıya dayalı anlatım bozuklukları daha çok eksikler, fazlalıklar üzerineydi anlamdan ziyade. Birincisi bizim özne yüklem uyumsuzluğumuz. Şimdi özne ve yüklem cümlenin temel öğeleriydi. Daha önceki videolardan hatırlayın. Özne ve yüklem temel öğeler olduğu için uygunluk içerisinde olması gerekiyor. Peki nasıl bu uygunluk hocam? Ne demek bu? Şimdi tekillik çoğulluk bakımından bir kere uygun olması lazım. Yani eğer özne tekil, yüklem çoğul gibi böyle saçma sapan durumlar olursa yine cümle anlatım bakımından yetersiz ve eksik oluyor. Bir diğer kısımda özne eksikliği ya da yüklem eksikliği. Özne ya da yüklemin eksik olması durumlarda yine sıkıntı oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi nasıl anlayacağız? Eğer özne birinci tekil, ikinci tekil veya üçüncü tekilden, yani ben, sen, o'dan herhangi ikisiyle, bakın biri değil, sadece ben değil, ben ve sen, ben ve o, sen ve o gibi düşünün. Çekimleniyorsa yüklem çoğul kişiye göre çekimlenir. Tekil kişiye göre değil. Hemen bunun örneğini verelim. Aşağı inelim. Ne demek? Ben ve Ayhan buraya daha önce gelmişti. Şimdi cümlede sadece ben olmasam, Ayhan olsa, Ayhan buraya daha önce gelmişti cümlesinde sıkıntı yok. Ama ben ve Ayhan bizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Yani şurada bahsettiğim ben ve o. O zaman bizsek bu gelmişti değil, yüklemi de buna göre gelmiştik diye uygun şahıs ekiyle çekimlememiz lazım. Başka, özne insan ve çoğul ise yüklem tekil de çoğul da olabilir. Hiçbir sorun yok. Yani Ahmet, Ahmetler hiç fark etmez. Ama insan dışındaki varlıklar çoğul şekilleri özne olduğunda yüklem daima tekil olacak. İnsan dışındaki varlıklarda yüklem daima tekil olur arkadaşlar. Bakalım bununla ilgili örneğimizi de. Kuşlar ne de güzel uçuyorlar. Şimdi kuşlar ne de güzel uçuyor demem lazım. Niye? Yüklemin tekil olması lazım. Bakın burası çoğul. Lerler almış.
Özne çoğul ama yüklem tekil olacak. Neden? Çünkü insan dışında bir varlık arkadaşlar. Anladık mı? Yani eğer çekimde biz, siz gibi çoğul kullanımlar varsa yüklemi de ona göre ayarlıyorum. Eğer insan dışında varlık özne olarak kullanıldıysa muhakkak yüklemi tekil olarak kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili karışık birkaç örnek daha çözelim. Gözlerim yakını iyi görmüyorlar. Gözlerim insan dışındaki varlık. Ben insanım ama gözlerim insan değil. Benim sadece bir parçam. Onun için görmüyorlar değil, görmüyor demem lazım. Bir milletin dili ve edebiyatı hür olmadıkça yükselemez. Şimdi ne yükselemez? Bir milletin dili ve edebiyatı hür olmadıkça yükselemez dedi. Dili mi yükselemez, edebiyatı mı? Bundan bahsetmiyor ki. Millet yükselemez arkadaşlar. Burada öznemiz eksik. Demin bahsetmiştik ya, özne komple yok yani. Özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu. Burada özne eksik değildi. Yüklemde sorun vardı. Yani özne yüklem uyumsuzluğu vardı. Burada işte özne direkt olarak eksik. Herkes ondan nefret ediyor. Onun yüzünü bile görmek istemiyordu. Oo, ne güzel cümle hocam. Ne güzel de herkes ondan nefret edebilir ama herkes onun yüzünü görmek istemiyordu. Eğer bura olumsuzsa herkes kimseye dönüşür. Asla unutmayın. Herkes olumlu ifadeler için. Olumsuz ifadeler için kimseyi kullanmak zorundayım. Kimse yine özne eksikliği olarak karşıma çıkıyor. Onun tezi yakında bitecek ve öğretmen olarak göreve başlayacak. Kim öğretmen olarak göreve başlayacak? Onun tezi mi başlayacak öğretmen olarak göreve? Kim başlayacak? O başlayacak. Yine özne eksikliği var arkadaşlar. Çünkü bitecek, yüklem ne bitecek? Onun tezi. Burada özne uygun. Ama bu cümleye uygun değil. Kim başlayacak? O başlayacak. Gelelim eklerle ilgili yanlışlara. Cümlede eklerin eksik ya da fazla kullanılması da yine anlatım bozukluğuna yol açacak. Biz okumasını sevmeyen bir milletiz. Hocam doğru bir cümle. Doğru. Nerede bozukluk var? Okumasını değil dostum. Okumayı sevmeyen. Niye ben gereksiz bir tane daha iyelik eki kullanayım ki burada? Gerek yok. Gereksiz ek kullanımı da anlatım bozukluğuna neden oluyor. Burada fazla kullandı. Ekte fazlalık vardı. Buna bakalım. Hayat kimine mutluluk verdiğini, kimini mutsuz ettiğini görüyoruz. Hayat mutluluk verdiğini olmaz. Hayatın kimine mutluluk verdiğini, hayatın kimini mutsuz ettiğini görüyoruz. Yani tamlayan eki eksikliğimiz var. Tamlayan eki eklemem lazım. Tamlayan eki. Ne diye gelir bu bize? Soruda ekle ilgili yanlış diye de gelebilir. Tamlayan eki eksikliği olarak da karşımıza gelebilir.
İlk videonun başında demiştim ya, diğer konuları bilmeniz lazım. Komplike bir konu. Yani burada hadi bunu buldunuz. Dediniz ki ulan buraya ın gelecek de bu ne? Aşağıda soruyor ya size. Bozukluk nerede diye. Nasıl cevap vereceksiniz? Ekleri iyi bilerek cevap vereceksiniz. Onun için anlatım bozukluğu tek başına anlatıldığında yetecek bir konu değil. Aslında ben size burada diğer konuların, yani bugüne kadar gördüğümüz konuları harmanlayıp bunları anlatıyorum. Bunlardan doğru bir anlatım ifade etmeyi anlatıyorum. Geldik yüklem eksikliğine. Yüklem eksikliği ise yine başlı başına ciddi bir sorun. Çünkü cümlenin en temel öğesi yüklemdi biliyorsunuz. Sıralı ve bağlı cümlelerde bir önceki videoda bahsetmiştik. İki cümlenin bir yükleme bağlanması sonucunda anlatım bozukluğu meydana gelecek. Yüklem eksikliği bazen ikinci bir eylemin kullanılmaması ya da ek eylemin ortak kullanılmasıyla oluşur. Şimdi bakalım. Beşiktaş iskelesine geldiğimizde o işine, ben evine gittim. Ben evime gittim de bir sıkıntı yok. O işine gittim olmuyor. Ne diyeceğiz? O işine gitti, ben evime gittim. Yani ikinci bir eylem kullanılmadı. İyi biri olduğumdan dün de bugün de kuşkuya düşmüyorum. Dün de kuşkuya düşmedim arkadaşlar. Bugün de düşmüyorum. Yani burada bir yine yüklem eksikliği var. Dün de kuşkuya düşmedim. Bugün de kuşkuya düşmüyorum. Bu arada verdiğimiz örnekler çıkmış sorulardan alındı arkadaşlar. Yani daha sonra bununla ilgili bir video daha çekeceğiz. Çıkmış soruları çözeceğiz. Karma örnekler yapacağız ama buradaki örnekler de daha önce K P S S, Y K S, L G S sınavlarına çıkmış örneklerden alındı. Evimiz küçük, bahçesi de güzel değildi. Evimiz güzel değildi, bahçesi de güzel değildi. Böyle bir şey demiyor ki bu adam. Evimiz küçüktü, bahçesi de güzel değildi diyor. Küçük de olduğunu belirtmem lazım. Bu da ek eylemin ortak kullanılmasıyla ilgili bir sıkıntı. Buraya da ayrı bir ek eylem gelmesi lazım. Çünkü burada ek eylemin olumsuzu var. Burada olumlusunu kullanmam lazım. Gelelim öğe eksikliğine arkadaşlar. Cümlede kullanılması gereken bir öğenin bulunmaması anlatım bozukluğuna yol açıyor. Cümlenin temel öğeleri özne ve yüklem eksikliğinde işledik zaten. Burada daha çok nesne ve dolaylı tümleç üzerinde duracağız. Öğe eksikliği yine sıralı ve bağlı cümlelerde sık sık karşımıza geliyor. Yani ben buradan ne anlıyorum? Karşıma çıkan ifade sıralı ya da bağlı cümle ise daha bir dikkatli okuyorum. Ya da anlatım bozukluğu soruları geldi, seçeneklere şöyle bir göz attım. Sıralı ya da bağlı cümleyle karşılaştım. Onlara daha dikkat ediyorum. Bunu unutmayalım lütfen. Genellikle ortak kullanılan öğelerin yükleme bağlanamamasından kaynaklanıyor.
Ben öğretmenime inanır ve severim. Ben öğretmenime inanırım. Bak burada eki ortak kullanabiliriz. İnanırım, severim. Bunda hiçbir sorun yok. Burada ek yanlışlığı yok. Niye? Çünkü şahıs eki ortak. Bunu da kullanabilirim. Ben öğretmenime inanır ve severim derken kimi severim? Öğretmenimi severim. Öğretmenime severim olmuyor. Yani belirtili nesne eksik. Soru da bizim karşımıza nesne eksikliği diye çıkacak arkadaşlar. İnsanlar gazetelere inanmıyor. Bu nedenle de çok az okuyor. Neyi az okuyor? Gazeteleri az okuyor. Yani yine nesne eksikliği var. Neden en çok şairlere kızarlar, korkarlar? Şairlere korkarlar olmayacak. Kimden korkuyorlar? Şairlerden. Yani dolaylı tümlecin eksikliği anlatım bozukluğuna sebep olmuş arkadaşlar. Gelelim tamlama yanlışlarına. Tamlama yanlışları çoğunlukla isim ve sıfatların aynı tamlanana bağlanması sonucu oluşur. Hatırlayın, birinci bölüm tamlayan, ikinci bölüm tamlanandı. Yani buraya ortak hem isim hem sıfat bağlarsak anlatım bozukluğu oluşuyor. Bu nedenle isimlerle sıfatların aynı tamlanana bağlandığı kullanımlara dikkat edeceğim. Diğer bir deyişle soruda tamlama varsa burada bir bit yeniği olabilir arkadaş. Ben buna dikkat edeyim diye okuyacağım. Özel ve kamu kuruluşları iki gün tatil edildi. Özel kuruluşları olmaz. Kamu kuruluşları olur. Niye bu? Belirtisiz isim tamlaması. Bu sıfat tamlaması. Ne diyeceğim? Özel kuruluşlar ve kamu kuruluşları. Bu ne diye gelelim karşıma? Tamlama yanlışlığı ya da tamlanan eksikliği diye. Derste belgisiz ve işaret sıfatlarını işledik. Belgisiz sıfatları olmaz. İşaret sıfatları olur. Belirtisiz isim tamlamasıdır ama belgisiz sıfat demem lazım. Belgisiz sıfatları ve işaret sıfatlarını. Dilimizde çokluk anlamı taşıyan belgisiz sıfat tamlamalarındaki isimler yine çokluk eki almayacak. Dikkat edin, belgisiz sıfatta. Burada insanı şaşkına çeviren birçok güzellikler var. Birçok zaten bunların yerini tutuyor arkadaşlar. Birçok güzellik var demem lazım. Burada belgisiz bir sıfat varsa burada çoğul eki kullanmayacağım. Buna da dikkat ediyoruz. Geldik bağlaç yanlışlarına. Bağlaçlardan bazıları olumlu, olumsuz yargıları birbirine bağlar. Bu duruma uymayan kullanımlar da yine anlatım bozukluğu meydana getirecek arkadaşlar. Bunu da dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen kağıdı yamultuyorum. Kusura bakmayın. Ama okunuyor yani, sıkıntı yok.
Ahmet Bey oğlunu çok seviyor fakat bir dediğini iki etmiyordu. E seviyor, bir dediğini de iki etmiyorsa bu birbiriyle uyumlu bir durum. Buraya ne gelecek? Ve bir dediğini iki etmiyordu diye bağlamam lazım. Karşıtlık bağlacı kullanmamam lazım. Fakat karşıtlık bağlacıdır. Ben yarın dışarı çıkamam. Ama evde yapılacak bir sürü işim var. Bu bunun yine karşıtlık bağlacı kullanmış. Karşıtı bir durum değil, açıklaması arkadaşlar. Buraya ne diyeceğim ben? Çünkü diyeceğim, yine yanlış bağlaç kullanımının önüne geçmiş olacağım. Peki arkadaşlar, yine sabrınız için teşekkür ediyorum. Anlatım bozuklukları bu ikinci video ile beraber bitmiş oldu. Hocam bir sürü örnek verdiniz. Şimdi ben bunları siz burada anlatınca anlıyorum ama karşıma gelince göremiyorum diyorsunuz, biliyorum içinizden. Buradan basit şu verdiğiniz örnekleri gördük. Gerçekten de çok zor örnekler değildi. Çıkmış örnekler dediğim gibi. Zaten sınavda çok zor örneklere yer vermiyor. Buna emin olun. Çözdüğünüz denemeler daha basit aslında. Ee, pardon. Daha zor aslında. Şimdi bundan sonraki videoda da arkadaşlar ne işleyeceğiz biliyor musunuz? Sınavlarda çıkmış karma örnekleri yaklaşık kırk civarında örneği ben tek tek sizin için çözümleyeceğim. O videoyu sakın kaçırmayın. Çünkü bu konunun oturması için o videoyu da iyi izlemeniz gerekiyor. Sabrınız için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.